İkinci karmik partner neden çekilir? Sen o gölgeyi bastırdıkça, evren sana o gölgeyi göstermek için birini yollar. Eğer senin gölgen değersizlik ise, evren sana değersiz hissettirecek bir karmik partner yollar. Eğer gölgen terk edilme korkusuysa, evren sana seni terk edecek birini yollar. O karmik partner, senin gölgen neyse, onu aktive etmek için gelen bir tetikleyicidir. Üçüncü gölge nasıl iyileşir? Karmik partneri suçlayarak değil. Neden bana bunu yaptı diye sorarak değil. Bu kişi, benim hangi gölgemi bana göstermeye geldi diye sorarak. Ona öfkelenmek yerine, o öfkeyi kucaklayarak. O değersizlik hissini görerek. Gölge operasyonu budur. Gölgeni aydınlattığın an, o karmik partnerin görevi biter. Ve o, hayatından gitmek zorunda kalır.